Nana nasıl başardın hiç bilmiyorum ama senin müşterilerinin hamilelik oranı çok yüksek.
Çocuklarım olması müşterinin içine su serpiyorsa o zaman çocuklarım var.
Çocuğun yok yani.
Yok. Yeni makine mi? Deneyelim mi?
Hayır.
Tamam sen bak. Bir dakika. Yani son 5-6 döngüm, öyle mi?
Yani hamile kalmak için 6 ayın mı var?
Çok az zamanım kaldı, aklımın ucundan geçmezdi.
En azından dört yanımız sperm dolu. Seç birini gitsin işte.
Hadi be. Bekar bir anne mi olacağım yani? Bir baba bulabilirim. Tatlı bir baba, yakışıklı ve fizyo baba. Ah, yok artık. Ah, Matias.
<laughs> Affedersin.
Ellerinin arasından öylece kayıp gitti yani.
Ne zaman çocuk istiyorsun?
Yani ben... Baksana, öpüştükten sonra konuşulmaz mı bu konu?
Çok aşırı bir, çok üst seviye bir ilk randevu sorusu bu.
Evet, rezalet, berbat.
Bana soracak olursan şüphesiz Sören tatlı biri, çok akıllı ve sana deli oluyor.
Evet, biliyorum, farkındayım.
Galiba biri sperm çaldı. Her şeyi en az 4 kez saydım. Yani artık hiç şüphem yok.
Birisi tıp diplomasını kaybedecek ama o kişi asla ben olmayacağım.
Merhaba anne.
Sesin gergin gibi geliyor canım.
Hayır, iyiyim ben.
İyi olduğuna emin misin?
Hayır, gergin değilim. Zavallı bebek. Bu çok kötü oldu. Hadi sene be.
<laughs> Harika bir kroşe.
Bu hayatta tesadüfen iki kere karşılaşmamızın mutlaka bir sebebi olmalı. Dünya bize bir şey anlatmaya çalışıyor.
Peki ya sen? Senin büyük sırrın ne?
You gotta march to the beat of your own.